Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Borsa İstanbul'un kuruluşunun 150. yıl dönümü programında yaptığı konuşmada, Cumhuriyet'in 100. yılında, borsanın 150. yılını hep birlikte gururla kutladıklarını söyledi. Borsanın ilk kez 1873'te Dersaadet Tahvilat Borsası ismiyle faaliyete başladığını belirten Erdoğan, 1985 yılına gelindiğinde ise İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nın kurulduğunu anımsattı. Başkan Erdoğan, daha sonra farklı borsaları tek çatı altında toplamaya karar verdiklerini ifade ederek şunları dile getirdi. İstanbul Menkul Kıymetler Vadeli İşlemler Opsiyon ile İstanbul Altın Borsalarını 2013 yılında Borsa İstanbul markası altında birleştirdik. Borsamız, bir anonim şirkete dönüşerek daha şeffaf, daha dinamik, takas ve saklama kurumlarıyla daha entegre bir yapıya kavuştu. Türkiye Varlık Fonu'nun tesisiyle birlikte, Borsa İstanbul'u 2017 senesinde Varlık Fonu'nun portföyüne dahil ettik. Varlık Fonu'nun ortaklık oranı Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'na ait payın satın alınması sonrasında %96'ya çıktı. Böylelikle Borsa İstanbul'un yapısal dönüşüm sürecinin tamamlanmış olduğunu aktaran Erdoğan, 1,5 asırdır ülkenin kalkınması, büyümesi, ekonomik olarak güçlenmesi, istihdamın, üretimin ve yatırımın artması için çaba harcayan borsanın bütün mensuplarını şükranla yad ettiğini kaydetti. Borsa İstanbul bünyesinde işlem gören şirketlere de aynı şekilde Türk ekonomisine yaptıkları katkılar için teşekkür eden Erdoğan, sözlerini şöyle sürdürdü. Borsamız, 150 yıllık köklü tarihiyle Türkiye'nin son 1,5 asırdaki inişli, çıkışlı yolculuğunun en yakın şahitleri arasında yer alıyor. Osmanlı Devleti'nin dağılmasından, Birinci Cihan Harbi'ne, milli mücadeleden Cumhuriyetimizin ilanına, tek parti sultasından çok partili demokrasiye geçişe, darbelerden ekonomik krizlere kadar son 150 yılda milletimizin başına gelen iyi, kötü her olay borsamızı da etkilemiştir. Tabii bir de buna savaşından, salgınına küresel ölçekte yaşanan tüm gelişmeleri de eklememiz gerekiyor. Borsa İstanbul'u sadece Cumhuriyetimizin değil, aynı zamanda küresel sistemin canlı tanıklarından biri olarak değerlendiriyoruz. Borsamızın serencamına baktığımızda, esasen milletimizin ekonomi ve finans alanındaki mücadelesinin iz düşümlerini de görebiliyoruz. Başkan Erdoğan, borsanın ilk kurulduğu yıllar, Osmanlı'nın borçlarını ödemekte zorlandığı, Tefeci Galata bankerlerinin devletin iliğini sömürdüğü, Düyun-u Umumiye İdaresi'nin teşkili ile finans kapitalin ülkeyi mali açıdan müstemlekeleştirdiği, gerçekten zor ve acı verici dönemlere tekabül etmektedir, diye konuştu.
Bu dönem dikkatlice incelendiğinde, Galata bankerlerinin, ülkenin yerel kaynaklarını nasıl engellediklerini net bir şekilde gördüklerini vurgulayan Erdoğan, finans kapitalin, 19. yüzyılın ortalarından itibaren sadece ekonomik getiri gayesiyle değil, bundan daha ziyade kontrol ve tahakküm peşinde koştuğunun sayısız örneğiyle karşılaştıklarını anlattı. Erdoğan, borsanın ilk dönemlerinde Galata'da Türkler kaybeder, Levantenler kazanır algısının toplumda genel kabul gören bir kanaat olarak yerleştiğini anlattı. Borsanın ilk dönemlerine ait bu algının, daha sonra yaşanan farklı olaylarla maalesef daha da perçinlendiğini belirten Erdoğan, her ne kadar borsamız bize Osmanlı'dan miras kalan bir kurum olsa da uzun yıllar asli görevini yerine getirememiştir. Borsamız, yıllarca yabancıların, yerli yatırımcıları ve ülke kaynaklarını çeşitli manipülasyonlarla sömürdüğü bir platforma dönüştürüldü. Borsada yatırım yapmak yerine, insanımızın günlük lisanına da sirayet eden, borsada oynama ifadesi, aslında bu durumun bir yansımasıydı, diye konuştu. Son yıllarda Türk borsasına yönelik teveccühün hem içeride hem de dışarıda giderek arttığını anlatan Erdoğan, sözlerini şöyle sürdürdü. Küresel ekonomide daralma yaşanırken, yabancı sermaye alkışları veya akışları her yerden gerilerken Türkiye, borsa üzerinden yabancı sermaye çekmeyi yani ekonomik büyümesine finansman temin etmeyi sürdürüyor. Tüm dünyada risk iştahının düştüğü, sermayenin korunaklı alanlara doğru çekildiği bir dönemde uyguladığımız mali programın bir sonucu olarak Türkiye uluslararası sermaye açısından çekim merkezi vasfını koyuyor. Bir diğer haberimiz Çin'den. Çin piyasaları adeta sarsıldı. Çin'de teknoloji ve oyun alanındaki 3 şirketin piyasa değerinde oyun sektörüne yönelik kısıtlamaların gelmesi nedeniyle 80 milyar dolarlık büyük bir kayıp yaşandı. Çin'in oyun sektörünün zirvesinde bulunan Tencent'in hisseleri bugün %16 değer kaybederek 2008 sonrasının en büyük günlük kaybına ulaştı. Aynı şekilde NetEase şirketinin hisselerinde de günlük %28'lik rekor bir düşüş yaşandı. Oyuncular arasında popüler bir sosyal medya hizmeti olan Bilibili'nin hisseleri de %14 azaldı. Bu durum, Tencent, NetEase ve Bilibili hisselerinde bir günde toplam 80 milyar dolarlık bir kayba işaret etti. Tencent'in büyük hissedarları Prosus NV ve Naspers Ltd'nin hisseleri Avrupa'da değer kaybetti. Düzenleme taslağında, oyuncuları daha fazla para ve zaman harcamaya teşvik eden uygulamaların kısıtlanması ve ulusal güvenliği tehdit eden içeriklerin yasaklanması ile ilgili maddeler bulunuyor. Taslağa yönelik geri bildirimler bir ay içinde toplanacak ve düzenlemelere son şekli verilecek. Bu süreçte düzenlemelerde değişiklikler olabileceği belirtiliyor. Ancak düzenlemenin yürürlüğe ne zaman gireceği henüz açıklanmadı.
Bloomberg, Noel öncesinde açıklanan bu düzenlemenin, oyun sektörünün ve yatırımcıların hazırlıksız yakalandığına dikkat çekti. 2021'de teknoloji şirketlerine yönelik alınan kapsamlı önlemlerin ardından, yatırımcılarda panik oluştu. Bu kısıtlamaların devam edeceği endişesi de panik havasını artırdı. Çin'de Xi Jinping yönetimi, uzun süredir oyun bağımlılığıyla mücadele etmeye çalışıyor ve gençler arasında miyopluğun artmasını çevrimiçi eğlence sektörünün bir sorumluluğu olarak görüyor. Çinli kullanıcılar, diğer pazarlara kıyasla daha fazla çevrimiçi zaman geçirme eğiliminde. Bu durum, yüksek işsizlik ve düşük doğum oranları gibi sorunlarla ilişkilendiriliyor. Teknoloji sektöründeki baskıların arttığı bir dönemde, hükümet yeni oyunlara onay vermemiş ve içeriklerle ilgili çeşitli soruşturmalar yaparak Tencent gibi geliştiricileri belirli oyunları değiştirmeye zorlamıştı. Veri sağlayıcı CNG'ye göre, Çin'in oyun pazarının 2023'te %14 büyüyerek 302,9 milyar yuan, 42,4 milyar dolar seviyesine ulaşması ve bir önceki yıldaki %10'luk düşüşü telafi etmesi bekleniyor.